Merhaba arkadaşlar, Autocad 3 boyutlu çizim derslerimizin 11. uygulama dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde imprint komutunu göreceğiz. Offset edge ve extract edge komutlarını göreceğiz arkadaşlar. Sonra da bu katı modelimizi yapıp dersimizi sonlandıracağız. Hemen ders işlemeye başlayalım. Buradaki offset edge ile başlayalım arkadaşlar. Offset edge'e geliyorum. Bakın aşağıda benden bir yüzey seçmem isteniyor. Yüzeyin bu olsun. Bakın buradaki yüzeyin kenarlarını offsetlemiş oldu. Bu şekilde rastgele ölçüsüz yapabilirim. Hemen komuttan çıktım. Ctrl Z diyorum. Bir de ölçülü yapmayı gösterelim. Geldim. Bakın aşağıda benden yüzey seçmem isteniyor. Yüzeyimi seçtim. Seçenekler çıktı. Buradan gelelim. Distance. Mesafeye tıklayalım. Mesafem ne kadar olsun? 20 mm olsun. 20 Enter yazıyorum. Bakın benden aşağı tarafta bir yüzey seçmem isteniyor. Bu yüzeyi geldim. Tıkladım. Bakın o yüzeyden 20 milimetrelik offsetledi. Benim buradaki küpüm her zamanki gibi %100. 20 mm offsetlersem arkadaşlar 20 buradan 20 de buradan ne yapar? 140. Hemen annotate bölümüne gelip gösterelim. Bakın burayla burası 140 oldu. Bu kısımsa buranın ölçüsü de 100. Kenarı gösterelim. Bakın kenardaki offset mesafem de 20 mm. Hemen Ctrl Z diyorum. Geriye alıyorum. Solid menüsüne tekrar girelim. Bu kez de buradaki Extract Edge. Buraya da geldiğim zaman arkadaşlar bakın yine benden objeyi seçmem isteniyor. Objeyi seçtim. Enter'a bastım. Bir şey yok gibi görünüyor ama şekle gelip bir defa tıklayıp gizmo'yu getirirsem gizmo'dan bu şekli bir taşıyalım. Bakın katı modeli taşıdım. Kenarlarının hepsini çizgi olarak getirmiş oldu. Bu komutumuz da böyle. Ctrl Z diyelim. Geri aldım. Bir de burada imprint komutum var. Bu da arkadaşlar katı modelleri, iki boyutlu nesneleri damgalamaya yarıyor. Bunun için hemen bir tane, gerçi offset edge ile yapalım. Seçtim. Bakın burada iki boyutlu bir çizgim var. Şeklin üzerine bir defa tıkladım. Gizmo geldi. Taşıdım. Bakın burada bir şey yok. İki boyutlu çizgi burada kalmış. Hemen Ctrl Z diyorum. Getirdim. Şimdi bakın imprint'a geldim. Yine benden bir katı veya yüzeyi seçmem isteniyor. Geldim. Katıyı seçtim. Bakın ondan sonra geldim. Buradaki iki boyutlu nesneyi seçtik.
Yes veya no diyor bakın. Ben Enter'a bastım no'da. Şekilden çıktık. Şimdi bir defa tıkladım şeklin üzerine. Gizmo geldi. Bu tarafa doğru sürükleyip bıraktım. Bakın şekil burada çıkmış oldu. Tabi bu imprint komutunu katı modelde yaptığınız gibi yüzeyde de yapabiliyorsunuz. Hemen bir yüzey çizip onu da gösterelim. Gelelim burada bir planerle. Bakın bu şekilde. Buraya da gelelim. Home'dan bir çember çizeyim. Bakın Solid menüsüne tekrar geri geldim. Imprint. Seçtik. Burayı seçtim. Bu kez yes diyorum. Sil dedim. Enter. Bakın gizmo ile taşıyalım. Bakın orada o çember kısmını damgalamış olduk. Hemen home menüsüne geliyorum. Bakın burada oka tıkladım. Oradaki komutların hepsi burada var. Offset edge hariç. Bir de burada color edge ile copy edge var arkadaşlar, kenarlar. Hemen burayı tel kafes yapalım. Şekli biraz büyüteyim. Buradan Edge'e geldim arkadaşlar. Color Edge'e geliyorum. Bakın kenarımı seçtim. Bu kenar. Enter'a bastım. Benden bir renk istiyor. Rengimiz kırmızı olsun. OK dedim. Bakın bu rengi kırmızı yapmış olduk. Bu işe yarıyor. Çoklu seçimde yapabilirsiniz. Çoklu yapalım. Bakın burayı seçtim. Burayı, burayı. Enter'a bastım. Bu kez rengimiz sarı olsun. OK diyorum. Komuttan çıktım Escape ile. Bakın renkler sarı oldu. Tabi burayı katı olarak gösterirsek pek belirgin olmuyor. Ama tel kafeste biraz daha belirgin oluyor. Hemen altında Copy Edge var arkadaşlar. Tekrar katıya getirelim şeklimizi. Bakın buraya da geldim. Copy diyorum. Buradaki bir kenarı seçtim. Enter'a bastım. Yakalama noktasından yakaladım. Bakın diyelim ki buradan 100 mm sürükleyelim. 100 Enter dedim. Bakın o kenarı oraya getirmiş olduk. Bu komutu da arkadaşlar tekli seçim yapabildiğiniz gibi çoklu seçimde yapabilirsiniz. Hemen geliyorum. Tekrar komuta giriş yapalım. Bakın burası, bu, bu, bu. Enter diyorum. Orta noktasından yakalayalım. Şeklin bu kısmına koyuyorum. Bakın buradaki yüzeyi çizgi olarak arkadaşlar buraya kopyalamış oldum.
Bugünkü konu anlatımımız bu kadar. Hemen katı modelimizi modellemeye başlayalım. Bakın böyle bir şeklim var bugün. Bu ön görünüşten çizmeye başlayacağım. Buraya tekabül eden kısım buradaki front. Front'a geldim. Buradan paralel yapalım. Hemen buradaki görünüşü çizelim arkadaşlar. Dikkat ederseniz hemen çizmeden önce burada Z ve X ekseni var. Buranın Y ve X ekseni olması lazım. Onun için arkadaşlar buraya geldim. View diyorum buradan. Bakın burası artık Y ve X oldu. Hemen çizime artık başlayabilirim. Komutuma geldim. 75'e 8'lik bir ölçüm var. Başlangıç noktam burası. Klavyeden 75,8 Enter diyorum. Buradaki dikdörtgeni çizmiş oldum. Bir de burada 40'lık bir mesafem var. Buradaki çemberler için. Hemen bir yardımcı çizgimi çiziyorum. Geldim. Buradan yakaladık. Yukarıya doğru sürüklüyorum. 40 Enter. Burada arkadaşlar 20'lik ve 12'lik radüslerim var. Hemen onları çizelim. Geldim. 12 Enter. Enter'a tekrar bastık. Komuta giriş yaptık. 20 Enter diyorum. Sonra geldim. Line'la buradan bir yardım çizgi çizelim. Sonra da bakın arkadaşlar geldim. Offset komutuma. Copy ile de yapabilirsiniz. Offset'e geldim. Offset mesafem 5 mm. 5 Enter dedim. Burası 10 olduğu için. 5 buraya. 5 de buraya offsetledim. Buradaki çizgiyi artık silelim. Delle. Hemen trim komutuma giriş yaptım. Sağ tuş. Bakın buraları trimliyorum. Buraları trimledik. Bu Y gibi şekli çizdik. Buradaki federler kaldı. Federleri de line'a geldim. Bu noktadan tuttuk. Buraya. Sonra tekrar çizgiye giriş yapalım line komutumuza. Bakın ön görünüşünü çizmiş olduk. Hemen izometrik olarak bakıyorum şekle. Ölçülerim var. İlk başta federlerle başlayalım. Federin kalınlığı ne kadar arkadaşlar? 8. Hemen press pull komutuma giriş yapıyorum. Buradan federi tuttum. Arka tarafa doğru sürüklüyorum. 8 enter. Yine federi buradan sürükledim. 8 enter. Bakın buradaki 40'lık bir mesafe var. Ön tarafta da 6'lık bir mesafe var. 6'yı 40'a ekleyelim arkadaşlar. 46. Bakın arka tarafa doğru sürüklüyorum.
46 Enter. Sonra bu altılık boşluğu vermek için tekrar o kısma tuttum. Arka tarafa doğru sürüklüyorum. Klavyeden 6 Enter diyorum. Altılık kısmı yapmış olduk. Bir de buradaki dikdörtgenim var. Onu da buraya bakarsanız arkadaşlar kalınlığı 52. Hemen onu da buradan tuttum. Arka tarafa doğru sürüklüyorum. Klavyeden 52 Enter diyorum. Escape ile Press Pull komutundan çıktım. Sırada bunları buraya kopyalamak var, taşımak var daha doğrusu. Hemen taşı komutuma geldim, Move. Şekli biraz büyüteyim. Bunu seçtim, bunu seçtim. Enter'a bastık. Bakın orta noktasından yakaladım midpoint'ten. Nerenin orta noktası? Bunun orta noktasına getirdim, bıraktım. Şekli tamamlamış olduk. Hemen Union komutuma giriş yapıyorum. Seçelim bunları. Buradan da seçtim. Enter'a bastım. Birleştirmiş olduk. Hemen sağ tuş Isolate Hide Object dedim. Nesnemizi seçtik. Enter'a bastık. Sonra buradaki iki boyutlu çizgileri silelim. Delli. Sonra tekrar sağ tuş Isolate deyip nesneyi getirelim. Bugünkü dersin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.